ABDÜLHAK HAMİT TARHAN, Hindistan'ın Sebet eyaletine ailesiyle göç edip kardeşi Hakan'la birlikte kuyumculuk yapan İlhan Tezer'e bir gün gram altın satarken memleketi olan Sardanapal'den mektup gelir. İlhan'ın o sıra ilgilendiği bir müşterisi vardır. Müşterisi gittiğinde okumak üzere mektubu kenara kaldırır. Müşteri gittikten sonra mektubu eline alan İlhan, mektubun dedesi Turhan Bey ve ninesi Nazife Hanım'dan geldiğini görür. Bu detayı fark eden İlhan Bey, mektubu daha dikkatli okumaya başlar. Mektupta macera köyünden aşık olduğu kıza, yani Zeynep'e, Arziler'den Abdullah'ın görücü geleceği ve bu duruma Zeynep'in annesi Sahra Hanım ile babası Eşber Bey'in olumlu baktığı yazmaktadır. Bu satırları okuyan İlhan bir anda ruh gibi olur ve oracıkta içli içli ağlamaya başlar. Yanına yaklaşan abisi Hakan Bey durumu anlar anlamaz kardeşine, "Divane divane bekleme burada. Vicdan azabı çekeceğine aşkın için gitsene Makber köyüne. Duyan da harp çıktı sanar. Ölü gibi davranma. Valide hanımı al git memlekete. Hadi ya hep ya hiç. Bunlar olur hayatta. Şimdi git Liberty Hava Yolları'na, ilk biletle Nesteren iline uç" der. Bu konuşmaların ardından İlhan alelacele Liberty Hava Yolları'ndan bilet alır ve annesi Finten Hanım ile beraber havalimanına gider. Hızlıca Nesteren iline varan İlhan Bey, havalimanından hemen bir taksiye biner ve köyleri Makber'e doğru yola çıkar. Yol üzerinde Tayflar geçidinden geçerken çocukluk arkadaşı Tarık ile yaşadığı anıları anımsayan İlhan duygulanır. Köyüne varan İlhan, dedesi Turhan Bey ve ninesi Nazife Hanım'ın elini öpüp hemen Zeynep'in yanına gider. Oracıkta Zeynep'e evlenme teklifi eder. Zeynep çok şaşırmıştır ama bir yandan da çok mutlu olmuştur. Zeynep evet diye bağırarak evlenme teklifini kabul eder. Kısa süre içerisinde evlenen İlhan ve Zeynep çifti mesut bir şekilde hayatlarını sürdürürler.